Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine Brawl Stars oynuyoruz. Neden Nita seçtim? Sürekli sekiz bitle başlıyordum da bugün neden Nita seçtim arkadaşlar? Çünkü bugün İdil yanımda. Konuş İdil.
Tamam. Ben sekiz bitle bayağı bir oynayamama sıkıntısı var bende.
Arkadaşlar sekiz bit biraz yavaş biliyorsunuz.
Yavaş karakterlerle oynayamıyorum gerçekten.
Bir iki videom oldu. İki videomda da sekiz bitin çok yavaş olduğunu gördünüz. Arkadaşlar İdil öncesinde bir video çekmeyi denemiştik. Arkadaşlar video çekemedik çünkü kardeşim rahat bırakmadı. Biliyorsunuz bir kardeşim var. Ama arkadaşlar onu videolara almıyorum. İki sene sonra yedi yaşına gelince al alacağım arkadaşlar onu. Arkadaşlar şimdi lafı açılmışken İdil Nita ile oynuyor çünkü onun eskiden sadece beş karakteri varmış. Yani epey bir noobmuş arkadaşlar.
Hmm, aynen. Bayağı bir not, not, not.
Arkadaşlar tamam, susar mısın İdil'ciğim? Arkadaşlar on biraz noob olduğu için Nita'ya alışmış. Sahte kürkü de bilmiyor. Çünkü uzun bir süre önce bıraktı.
Bu arada Nita'yı neden sevdiğimi söyleyeyim.
Söyleme, onu bir sonraki videomuzda falan söylersin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi onun eline teslimat veriyorum tabletimi arkadaşlar.
Aa, uçak gibi ben.
Ve o oynayacak. Arkadaşlar kazandığı her maçta İdil'e bir puan yazacağım. Bekleyin, kağıt alıp geleyim ben arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Arkadaşlar şimdi İdil'e veriyorum söylediğim gibi. İdil'cim al oyna. Kazandığın maçlarda bir puan vereceğim sana. Oturur musun İdil'cim?
Tamam.
Arkadaşlar İdil biraz enerjik olduğu için <laughs> o ayakta durmayı seviyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gale'ları var. Onların da Zekileri.
Nita, Nita çok güzel bir karakter bence.
Vursana.
Neyse. Vur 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 vur.
Arkadaşlar noob ya bu noob.
Sürekli. Kim, kim, kim gol atmış?
Sen bence sadece vur. Hiç kıpırdama. Neden mi? Çünkü yapamıyorsun.
Çünkü ben kalabalığın içine
Kalende bekle, kalende bekle. Sen direkt yürüyorsun İdil. Vurman da lazım. Düşman geldiği zaman
şurada çalılıklara saklanayım en iyisi.
düşman bence oraya saklanma, şuraya saklan ya da şuraya saklan.
Şuradan vurarım. Tamam. Çalılık.
İdil bak, yapman gereken şu: düşmanlara doğru yürü ve düşmanlara yaklaştığında, birazcık yaklaştığında direkt sık.
Hmm. İnşallah çalının içinde biri var mı?
Topa vur, toplu olana vur. Ya İdil ya.
Nasıl?
Allah'ım.
<clears throat> Aa, unuttum ben tabii.
Arkadaşlar
Bayağı bir unuttum.
arkadaşlar benim ben İdil yerine oynuyorum.
Bayağının bayasını.
İdil de not alacak. İdil'cim gelir misin?
Ay.
Gelir misin İdil'cim?
Tamam.
Arkadaşlar ben de uzun bir aradan sonra uzun bir aradan uzun bir aradan sonra ben de ilk defa Nita ile oynuyorum arkadaşlar ya.
Not alıyorum. Bu senin defterin mi?
Yani biraz alışık değilim Nita'ya.
Öyle diyeyim.
Oh.
Arkadaşlar derim ben size, enerjik bir çocuk bu. Normal bir çocuk değil.
Aman tamam ya.
Yine kafasını kırdı. Gel gel.
Beynimin tam ortasına geliyor bu.
Not al. Kaybettim bunu.
Tamam.
Bunun bunu sıfır diye yaz.
Kaybet.
Sıfır diye. Arkadaşlar ben bir şeyler söyleyeceğim.
Eksi sıfır.
Ben söyleyeceğim arkadaşlar.
Eksi sıfır.
Arkadaşlar ben sekiz biti nasıl çıkarttığımı söyleyeyim.
Bakalım.
Bull'la çıkarttım arkadaşlar. Bu yüzden de Bull'la sekiz seviye yaptım daha kolay çıkartmak için ve ızgara bifteği de aldım Bull'la. İlk videomda göstermiştim arkadaşlar. Dükkan kısmında
Şuraya bir, bir şey çizeceğim neyse.
şurada şu yer sarsıcı gibi şeyler oluyor.
Sen maçı kazanana kadar ben de bir şey çiziyorum sonra.
Bir sus bir sus. Çizme bir şeyler defterime.
Tamam tamam. Bu defter senin ne
Arkadaşlar İdil bir de bir şeyler çizmeyi çok seviyor.
Evet, şu anda ben kara kalem çiziyorum.
Bu bir sus bir sus bir sus. Bu yüzden arkadaşlar ben İdil'e birazcık susmasını söylüyorum. O sadece not alacak arkadaşlar. Bakalım. sekiz bit aldım arkadaşlar. Çünkü ben en iyi sekiz bit ile oynuyorum. Arkadaşlar bu düşük kupa olduğu için düşük kupalarda arkadaşlar kendime birazcık hile yapacağım. Hileli oynayacağım düşük kupalarda arkadaşlar.
Ben sana yapacağım.
Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar mis gibi kendime bir bir düş bir puan fazla koyacağım.
Bakma bana. Sonra açıklayacağım.
Kendime bir puan fazla koyacağım arkadaşlar.
Duydum seni.
Zaten duyacağını bekliyorum. Bağırarak konuşuyorum burada. Arkadaşlar ultimizi koyuyoruz ve tır tır diye tarıyoruz. Ah arkadaşlar ama ya. İkimizde de kromatik bir tane. Biz de low, onlar da surge. Biz de sekiz bit, onlarda da sekiz bit. Biz de şeyli, onlarda da Jesse. Çok farklı bir şey değil mi?
Bence de farklı. Dünyanın en farklı şeyi olabilir ama neyse.
Paul sekiz bit almış. Anam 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 abi kurtarın beni. Ya. O Pro Mustafa arkadaşlar Türk. Türkleri ne yapıyoruz? Türklerden hem kaçıyoruz hem de saldırıyoruz Türklere. İngilizlere daha çok saldırıyoruz çünkü bizim dilimizi konuşmuyorlar <laughs> arkadaşlar.
Bir de bizim anımıza
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Aynı aynı şeyle saldırıyoruz. Sadece bazı bazı İngilizlerde karakterler seviyesi yüksek oluyor. Aa arkadaşlar gördünüz mü?
bir de İngiliz
Jesse'nin taretini de dondurabiliyor Lo. Çok farklı değil mi?
he. Bir de İngilizlerin bize bir suçu var. Bizim olduğumuz kısmı.
Sen şimdi haberlere gelme, haberlere gelme ya.
Haberler değil ki fen bilimleri. Yok hayır hayır hayat bilgileri.
Arkadaşlar saldır, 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 saldır. Paula gel buraya Paula.
Arkadaşlar İdil söylediğini belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Çok garip bir isim diyor.
<laughs> Evet, bence de çok garip.
<laughs> Arkadaşlar öleceğim.
Bunu, bunu, bunu duyamayacağım, bunu duyamayacağım.
Anam.
Ya da zaten duyamıyorum ki ya.
Anam abi Pro Mustafa ile Leon aynı anda öldüler. Arkadaşlar Leon'un güzel bir özelliğini söyleyeyim mi arkadaşlar?
Leon sensin.
Ultisi sizi kaydırıyor. Doğrusu düşmanı kaydırıyor ama sizi de kaydırabiliyor. Buraya bir puan yaz. Bir puan yaz. Hadi hatta iki yaz çünkü bu düşük kupalı.
Bir puan arttıracağım.
Düşük kupalı. Düşük kupalı. Gördün mü? İzleyeceğim.
Ama bir puan arttıracağını da söylemiştin.
Arkadaşlar görevimi de yaptım arkadaşlar. Şimdi iki puanım var. Arkadaşlar hemen şuradan mega kutumuzu açalım arkadaşlar.
Allah'ım bir kişiye söylemek çok kötü.
Allah'ım altı yazar inşallah. Amin. Arkadaşlar sizin için açıyorum. Haydi bismillah. Arkadaşlar uzaktan öpüyorum çünkü öperken açılmasını istemiyorum. Arkadaşlar öptüm şimdi, inşallah altı yazar. Hadi be.
Allah'ım.
Benim şansıma tüküreyim arkadaşlar.
Yavaş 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 yavaş.
Bu ne biçim şans ya? Arkadaşlar her mega kutuda ve sürekli altı yazmak yerine beş yazıyor. Ama adamlara gitmiş on bile yazabiliyor arkadaşlar. En nadir görülen on bile yazabiliyor adamlara ya. Arkadaşlar bana anca şuradan altı yazıyor, orada da aksesuar çıkıyor. Bakın mesela arkadaşlar ya. Önceki videolarda göstermiş olabilirim, söylemiş olabilirim. Bu mega kutudan bakın, bu mega kutudan arkadaşlar.
Bu arada bir şey yapmak istiyorum.
Bu mega kutudan bana koltuğun aksesuarı çıktı ya.
Ama şurada bir şey
Aksesuar çıkarsa deliririm dedim arkadaşlar. Aksesuar çıktı var ya, kendimi yerlere sürdüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi Süper Stadyum'da bitti yani. Arkadaşlar bir de yarışmaya katılan elmas kapmacaya girmeyeceğim. Önce şu soygunu göstereceğim arkadaşlar. Çünkü ben elmas kapmacada bazı kişi ilk videolarımda, ikinci videom muydu, ilk videom muydu arkadaşlar hatırlamıyorum ama onu da söylemiştim. Ben elmas kapmacayı pek iyi oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada benim ikinci videoma sınıf arkadaşım falan değil, direkten birisi abone olmuş, beğeni atmış ama kim attı bilmiyorum arkadaşlar.
oluyor böyle. Neyse.
Var ya, kim attıysa alnından öpmek lazım onu. Arkadaşlar vur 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 dar, tarıyoruz arkadaşlar, tarıyoruz. Tara tara tara. Mis gibi tara. Tarıyoruz arkadaşlar. Anam canını bitirmişler. Aga. Aga. Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Bak oldu. Oyunda bak oldu. Elmaslar yoktu. Soygunda çıkan elmaslar yoktu arkadaşlar. Sıfır yaz şuraya değil.
Eh, eh.
Arkadaşlar cidden çok heyecanlıydı ya.
Sıfır. Sıfır.
Adamlar gitmiş soygunu kazanıyorlar arkadaşlar. Şu dökülen elmasları görüyor musunuz soygunda? Dokun.
Lütfen bakma. Başarı hediyesi çizeceğim.
Orada arkadaşlar elmaslar çıkmadı ya. İnanabiliyor musunuz? Çok şaşırtıcı değil mi?
Sana dünyanın en güzel başarı hediyesini çizeceğim.
İdil sen bir sussana.
Tamam.
Doğrusu aslında sen benim yerime konuşabilirsin İdil'cim.
Aynen.
İdil sen konuş, ben oynatayım arkadaş.
Tamam.
Oynayayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an tabii nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Acayip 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 ama acayip oynayabilirim.
Arkadaşlar bu yüzden ben İdil'in yanına geçeyim. Gel yanıma İdil ya da sen gel.
Tamam.
Çünkü ben senin yanına gelemem, yere oturuyorsun. Zorlanırım biraz.
Ee, şimdi en zor oynadığım karakter sekiz biti seçtim. Oyna.
Arkadaşlar bazılarınız duymuştur. Ama bir şey olmaz.
Tamam. Bence çok iyi oynuyorsun. Oynarsın. Cümlemi söyleyemiyorum. Burada başarılı olabilirsin. Evet, çok iyi gidiyor. Son. Güzel gidiyorsun ama karabanın içine yaklaşmayı sen de sevmiyorsun. Çünkü hiçbir şey görünemiyor. Biliyorum sıkıntını. Zor bunlar. Zor işler. Ama başarabilir. Bu. Şu anda yanında duran.
Göstersen de bir şey etmez. Çünkü göremiyorlar suratımızı.
Evet biliyorum.
Aga nasıl vuruştu o ya?
Kim uçuyor?
Arkadaşlar yani şimdi ben konuşmayacağım dedim, konuştum. Üzgünüm. Bu hatayı atlayalım biz. Geçelim.
Evet, sen geç ona, geç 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 geç. Sadece onun sesini duyduğunuz için biraz da benim sesimi duymaya alışmanız lazım.
Arkadaşlar İdil bizim karşı apartmandan komşumuz. Ara sıra gelirse onunla ım, oynarız, videolar çekeriz.
Video çekmek bence çok eğlenceli bir iş. Bence bu çocuk işi.
Eğlen İdil'ciğim, ım, İdil'ciğim güzel, ım, eğlenceli bir iş diyorsun ama zor biraz.
Tamam çocuk. Aynen biraz zor. Uygulaması çok zor hatta.
Videoları videoları yüklemesi falan uzun sürüyor.
Aynen.
Hem de amma uzun sürüyor İdil'ciğim.
Amanın almasın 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 almasın.
Bir otuz dakika sürebiliyor.
otuz dakika bizim ders ya. otuz dakika bizim ders. Zoom dersimiz.
Arkadaşlar ben niye beş tane elmas topladım?
Ay. Güzel mi?
Arkadaşlar üzgünüm, ben konuşmayacaktım ama konuştum bu maç. Sonrasında konuşmayacağım arkadaşlar.
Dinozor sözü.
Tamam. Verdim.
Arkadaşlar benim İdil çok fazla dinozorları sevdiği için hayvanları çok seviyor.
Tamam.
Bu yüzden
Triceratops artı T-Rex.
arkadaşlar İdil çok fazla ıı, hayvanları sevdiği için böyle sözler vermemi istiyor benden de kardeşimden de. Oo arkadaşlar isimleri okuyun bakın. Sizin için fırsat veriyorum ara sıra. İsimleri okuyun, sonra belki siz de oynamak istersiniz. Bulursa o seçilen harita kısmına gelirse belki de benim oynadığımda siz beğenmediyseniz, güzel bir harita değil diyorsanız siz belki sevmez ve girmeyebilirsiniz. İsimleri okuyun, yapanı da okuyun arkadaşlar. Tavsiyem.
Bu arada
Türkse arkadaşlar ben beğeniyorum. Türk değilse ama beğendiysem yine beğeniyorum.
bu arada e, ya
Ama arkadaşlar beğenmediysem ve Türk değilse o zaman geçiyorum. Direkt beğenmeden geçiyorum arkadaşlar.
bu, bu arada hayvanlara sevgim neden?
Bunu beğendim.
Bu, bunu
Tamam İdil'ciğim, böyle detaylara girmiyoruz. Arkadaşlar bu video bu kadar sürdü. Üzgünüm, burada belki bir şey anlamamış olabilirsiniz. Ama bu videoyu ben yine yayınlayacağım arkadaşlar.
şimdilik hoşça kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum, yorum, yorum yazmayı unutmayın.
Ve yorum yazmayı unutmayın. Evet, söyleyemiyorum.
Bay bay.